Ayhan gel maç yapalım ya. Gel hadi gel.
Ne maç yapacağız?
Şişeyle maç yapalım.
Şişeyle mi? Top yok mu?
O topumuz yok ya okulda.
Niye? Öğretmenden al.
Bilmiyorum ki. Öğretmen vermedi zaten. Beden değil diye dersiniz vermedi.
Vermedi mi? Tamam. İkimiz mi oynayacağız?
Tamam. O zaman Musa gelsin. Musa kaleye geç.
Musa orada duruyor. Çağıralım.
Kaleye geç sen.
Musa top oynayacağız. Kaleye geçsen.
Kaleye mi geçiyor?
Hadi.
Aynen hadi kaleye geç.
Niye sen geç?
Hadi geç geç.
İyi tamam.
Hadi başlıyorum.
Ver kaleciye.
Karşıma geç.
Kaleciye ver.
Ver kaleci al.
Yavaş işemişler buna.
Bir şey olmaz.
Hadi başla.
Atıyorum.
At.
Hadi gel.
Tek golle biter. Tek gol. Bir gol.
Ayhan ne yapıyorsun ya?
Ben bir şey yapmadım. Atıyorum. Gol, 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 gol.
O gol sayılmaz ki, uzaktan attın sen. O gol sayılmaz.
Gol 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 sayılır ya.
O gol sayılmaz.
Niye?
O gol sayılmaz.
Sayılır. Tam son bu.
Uzaktan attım işte.
Son gol atan bitirir. Tamam mı?
Tamam hadi bu sefer hadi.
Bitiyor. Hadi attım.
Ayhan arkanı dönüyorsun. Ayhan ne yapıyorsun ya? Ayağım acıdı.
Hadi. Aa gol yedi.
Gol.
Ya ben gidiyorum ya, oynamayacağım bir daha sizde top ya.
Neden yoğurt yedim ya?
Ağla, ağla. 2-0 aldım ağla.
Çok güzel yendin ya velet.
Bir daha sizde oynamayacağım. Tamam mı? Ben de konuş.
Çok güzel yendin hadi.
Kanka hep bilerek yedin değil mi golleri?
Aa, evet bilerekten yedim.
Adamsın oğlum, ben seni seviyorum ya, adam ya.
Amına koydum.
Niye benim arkadaşlarım bu kadar mal ya? Allah'ım ya, ben gidiyorum ya. Bir daha onlar oynamayacağım top falan.
Kanka şimdi onların var ya içinden geçeceğiz. Tek tek bam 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 var ya, öyle bir goller atacağız ki var ya mal olacaklar.
Oğlum içinden geçmek değil. Öyle bir rezil edeceğiz ki.
Siz görürsünüz lan.
Bittiniz oğlum siz.
Ne topu atıyorlar? Bize top atıyorlar oğlum ya.
Oğlum boş ver ya, onların içinden geçeceğiz ha şimdi.
Hadi bak.
Bu topu var ya onları da parçalayacağız oğlum, sen rahat olsana.
Bu sefer güzel oynuyoruz. Bu sefer güzel oynuyoruz Ayhan, hadi.
Hadi oynayalım, başlayalım maçımıza.
Hadi.
Arkadaşlar maç başlıyor. Topu ileri attığım zaman başlar.
Tamam hadi bakalım.
Başla.
Bir dakika bir geçeyim beni. Ulan. Gel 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 gel. Oo tuttu. Ayhan. Ayhan gel. Tamam o gol sayılmaz.
Ah be tuttu kaleci ya, tuttu ya, tuttu
Gol değil
Gol sayılmaz oğlum.
ya.
ki o, gol değil, gol değil. Hadi başlat.
Başla.
Başla bana.
Ayhan tut Ayhan. Gol! Oynayalım artık hadi.
Oğlum pas versene, niye pas vermiyorsun ya?
Oğlum adam burada atıyorsa.
Ya doğru düzgün oynamıyorsun ki zaten ya.
Hadi son. Son gol hadi.
Gir gir.
İçeri geç, içeri geç.
Tamam sen gel, içerideyim ben. Al onu del.
Ya al işte ya.
Gol!
Ayhan o topu nasıl tutamıyorsun sen ya?
Gel gel gel. Gel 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 la la la. Rast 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 bum bum bum. <laughs>
Ne oldu lan?
Ayhan niye tutamadın
Ne oldu lan? Hani
Ne oldu?
oğlum?
sikiyordunuz lan?
Ayhan niye içeridesin oğlum sen?
Oğlum şunları, oğlum var ya şunların ağzına laf yapıyorsun ya.
Lan içeridesin içeridesin.
Adam akıllı pas versene. Ya yürü git ya, sen de oynayan da kapat.
Al işte ya. Lan yine ben mi suçluyum lan?
Yürü git lan.
Kanka şu turnuvaya hazırlanalım ya.
Aynen kanka ya, az kalmış.
Paslarımız çok kötü, biraz gelişelim.
Az kalmış turnuvaya ya. O yan sınıf var ya, içinden geçeceğiz onları.
Var ya delirteceğiz. Diyecekler onlar.
Yaklaşın biraz.
Ayhan şu bizim maç yapacağımız takım değil mi ya turnuvada?
Aynen bizim yan sınıf.
Aynen ha. Gel bir onlarla maç yapalım ya.
Aynen bir ders alalım onlardan ya. Bizi hazırlandırsınlar hadi.
Aynen aynen gel bakalım. Hadi gel. Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam. Ha yansın.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Vay, turnuvada size çakacağız oğlum.
Ne oldu?
Ya ne çakacağız Allah aşkına güçlü takım olduktan sonra.
Ya beraber oynayalım diye geldik şuraya ya.
Biz sizle maç yapmayız veya top oynamayız şu an.
Bir şey değil mi?
Niye?
Bence bunlar turnuvadan önce bir kez daha yenilmek istiyor.
Aha, aynen aynen.
Aynen bir maç yapalım mı?
Lan geçen yendik oğlum, siz görmediniz.
Gerek yok, turnuvada yeneceğiz zaten sizi.
Ya sıkıntı yok, şimdi de yeneriz.
Al işte ya.
Sıkıntı yok ya, boş ver.
Hadi beraber yapalım hadi.
Yok ya, biz bunlarla oynamayız zaten, turnuvada yiyeceğiz
Hadi gel bir gel paslaşalım bari şurada.
Hadi hadi ısınalım hadi.
bunları.
Hava soğuk zaten.
Ya oğlum bunlar var ya bizden taktik almaya geldi ha.
Bir şey değil mi? Bence yapalım ya. Hem ısınmış oluruz.
Tamam.
Bana uyar.
Tamam
İyi tamam hadi gelin.
Tamam.
hadi o zaman hadi geçelim bakalım. Kaleci falan yok herhalde.
Hadi. Kaleci bulalım ya.
Oraya kim geçiyor?
Kaan gel.
Yine reis geliyor.
Kanka hadi geç kaleye.
Kanka geçsene sen bir kaleye ya.
Kaleci biz de geldiğine göre
Aynen.
Hadi geç kaleye.
başlayabiliriz. Hadi başlayalım.
Aslan aslan.
Hadi geç kanka.
Hadi hadi
Burada gol atan zaten Ronaldo.
Başla.
tutacağım bütün gollerimizi.
İki gol atan kazanır ha, söyleyeyim.
Tamam iki gol.
İki takım da hazırsa başlıyorum.
Başla.
Başla başla.
Ayhan.
Allah. Kaleciye bakalım.
Helal be.
Vay vay vay.
Kaleci panter oldu.
Kaleci kalesinde panter oldu.
Ayhan.
Sen gir, sen gir.
Tamam koş ya.
Sen gir.
Tamam şu Cenk'i tutsana sen.
Tamam sen ben gir.
Cenk'i tut.
Helal be.
Direkt lan direkt.
Direkt direkt. Oğlum dışarı.
Ya nedir gol ya.
Direkt oğlum. Hayır, hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Gol oğlum ya. Boru gibi gol be.
Lan direkt dışarısı oğlum zaten.
Kaleye ver, kaleye ver.
Tamam ya, ağlamayın.
Ya bunlar turnuvada böyle
Direkt direkt.
Direkt direkt hadi direkt.
olacak ama orada hakem var.
Hadi başla. Kaleciye ver.
Ver kaleciye başlasın.
Al kaleci. Başla.
Başla.
Gel.
Ya bunu nasıl alıyorsun onu ya?
Öyle koyayım hepsi.
Kardeşim o nasıl bir pas?
Of of.
Aslan aslan gel. Gel gel gel. Yavaş gel. Gel lan.
Geç Ayhan geç geç geç. Lan ya. Gel at.
Ya.
<laughs> Ya nasıl?
Geç pasa.
Gel gel Ayhan.
Gel pasa.
Gol! Beyler bu kadar yeter. Turnuvada görüşmek üzere.
Al işte ya. İyi tamam, hadi görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi sen. Aynen bunlar nasıl yenildik oğlum biz ya?
Oğlum senin pasına ben sokayım ya.
Oğlum rezil olduk lan.
Adam akıllı pas verseydin ya.
Oğlum veriyorsun da atamıyorum ki, şu kaleciye baksana.
En son verdiğin pası doğru düzgün atsaydın şu anda biz yenmiştik.
Oğlum orada Cenk alırdı ya.
Rezil olduk, bırak ya.
Tamam neyse, hadi geç sınıfa gel.